Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 9 Aralık Cuma günü iddaa tahminiyle sizlerleyim. Dostlarım 9 Aralık için 6 tane maç seçtim. Bir tane de kupon çıkardım. Onu söyleyeyim. Ama onun öncesinde videoyu geç paylaşmak zorunda kaldım. Daha doğrusu geç çekmek zorunda kaldığım için geç paylaşmak zorunda da kalacağım. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum dostlar. Şimdi fazla uzatmadan hemen maçlara geçelim ki videoyu hemen kısa tutup sizlere videoyu hemen paylaşalım. Şimdi Golvar hemen sizlere hızlıca anlatayım. Dostlar golvar.com benim kendimde bahis aldığım çok güzel bir site. Hem oran olarak hem MBS olarak hem de çekim ve yatırım konusunda hiçbir sıkıntı yaşatmıyorlar. Zaten herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda Telegram grubumuzun linki aşağıda var. Oradan gelip bir sıkıntı yaşadığınızda bana ulaşabilirsiniz. Ben hemen sizinle ilgilenirim. <coughs> Onun haricinde dostlar Telegram grubunda sadece tabii ki de sizlere böyle yardım etmiyoruz. Canlı tahminlerimizi de veriyoruz. Yine dün 11'de 9, ondan önceki gün 15'te 13. Yani bu şekilde ilerlemeye de devam ediyoruz. Canlı maçları da almak istiyorsanız yine Telegram kanalının linkini bırakıyorum oraya. Oradan gelip siz de canlı tahminleri alabilirsiniz. Şimdi maçlara geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyoruz tabii ki de. Hemen hızlıca siz onları yapın. Ben de bir maçlara göz atıp geliyorum. Hadi gelin hep beraber maçları bir bakalım ve yani şöyle söyleyeyim size, maçları seçtim direkt. Yeni yeni sizle şey yapacağım. Konuşacağım, anlatacağım. Yine birkaç tane zaten Dünya Kupası'nı anlatmama gerek yok. Ben Dünya Kupası'nı doğaçlama anlatıyorum. Diğerleri zaten Excel maçı. Hemen onları da verip geçelim dostlar. Şimdi ilk maçımız bu ikisiyle başlayalım. Zaten bizim Dünya Kupası maçlarımıza başlayalım. Gerisini de Excel maçı gibi direkt verelim sizlere. Şimdi Hırvatistan Brezilya. Kuponum da var dostlar. Onu da yine birazdan sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz Brezilya Güney Kore'yi son 16'da ağlattı diyebiliriz. 4-1 net bir galibiyet. Çok iyi bir oyun. Özellikle ilk yarıda Brezilya'yı çok beğendim. Daha doğrusu aslında hani Brezilya'nın bu kadar gol atmasının sebebi tabii ki de Güney Kore'nin sadece etkisi değil. Kendisi de oynadı. Fakat Güney Kore de çok açık verdi. Hani arkadaş sen Brezilya'ya bu kadar açık verirsen adamlar seni affetmez.
Ben o boşlukları Hırvatistan'ın vereceğini, Hırvatistan gibi tecrübeli bir takımın vereceğini beklemiyorum. Yani vermesini beklemiyorum. Hırvatistan ise Japonya ile son 16'da 1-1 berabere kaldı. Maçı uzatmaya götürdü. Hani biraz sıkıntılı bir durum oldu orada. Japonlar penaltı kullanmayı bilmiyormuş. Ona dua etsinler. 3 tane penaltı kaçırdılar. Hırvatlar penaltılarda Japonya'yı eledi. Şimdi maç burada ne olur? Maç burada ne olur? Şimdi Brezilya hani Kore'den gol yemiş olabilir. Çok da gol attı. Yani 4 tane de gol attı. Ben burada Brezilya'nın Kore'ye oynadığı gibi bir oyun daha, yani o kadar rahat bir futbol beklemiyorum Brezilya'dan. Çünkü rakip Hırvatistan. Tecrübeli bir Hırvatistan. Ve burada biraz daha temkinli olur. Özellikle ilk yarı Kore maçı gibi olmaz. Maçın ilk yarısı. Hırvatistan ise nasıl bir oyun oynar diye düşünüyorum. Onlar da biraz geriye yaslanacaktır. Yani onların da zaten en büyük handikapı yaş. Yaş sıkıntısı. İkinci yarıda özellikle bu yaş olayının çok sıkıntısını çekecekler diye düşünüyorum. Maçın ben ikinci yarıda açılmasını bekliyorum. Öncelikle sizlere önereceğim tercih bu maç hakkında. Şimdi ideal kuponlara koymak istiyorsanız ben kupona bakın her zaman söylüyorum. Şimdi sen burada böyle dedin. Kupona farklı koyuyorsun diyorsanız ben kupona en idealimi koyuyorum. Onu söyleyeyim. Bana göre en ideal olan neyse onu koyuyorum. Öncelikle burada dostlar koyabileceğiniz Brezilya'ya 2 gol ben alırım. Ben kendi ideal kuponuma da öyle koydum. Onu da söyleyeyim. Onun haricinde alabileceğim başka en çok gol ikinci yarı. Bunu da alırım dostlar. Onun haricinde başka alabileceğim tercih var mı? Mesela handikapa girmem dostlar burada. Handikapın oranı ne? 1.75. Almayın. Yani değmez. Hırvatistan maçı için değmez. Burada alabileceğim başka hani yüksek oran isteyenler için, yüksek oran isteyen için ilk yarı 0. Belki 0-0'da kalabilir dostlar ilk yarı. Onu söyleyeyim yani. Ya da 1-1. Hiç belli olmaz. Bir beraberlik çıkabilir dostlar burada ilk yarıdan. Onu da söyleyeyim. Başka da bir burada verebileceğim oran yok dostlar. Bu maçı bu şekilde <coughs> geçelim. Hollanda Arjantin'e. Dostlar Hollanda Arjantin maçı Bana kalırsa bu turun en güzel maçlarından bir tanesi. Tabii ki de İngiltere-Fransa maçı da var. Fakat bu da oyun olarak çok zevk vermese de bize hani böyle nasıl diyeyim size, pozisyon olarak bakın oyun olarak zevk vermeyecek ama pozisyon olarak çok zevk verecek bu maç. Çünkü çok nadir pozisyonlara girilir. Çok nadir pozisyonlara girilir. Fakat onlar da çok net pozisyonlar olur. Eğer bir tanesi gol olursa bu maç çok rahat hani gol, yani gol bakımından da açılacaktır dostlar. Onu da söyleyeyim. Özellikle ilk bir yarım saatte gelecek bir golde maç açılır. Onu söyleyeyim. Ama yine bak açılmasına rağmen bu maçın ben 4 gole gideceğini beklemiyorum. Neden? Çünkü biri gol atarsa öbürü karşılık verecektir. Öbürü karşılık verecektir. Ve ya şöyle söyleyeyim ben size bu maçta. Bu maçta bir gol olursa diğeri karşılığını verir. Diğeri karşılığını veremezse eğer maç 2-0 biter. Bakın ne kadar netim. Bu maçta biri karşılık verirse 1-1 olur. Maç uzatmaya gider. Biri karşılık veremezse belki 2-1 tabii bitebilir. Biri karşılık veremezse 2-0 biter bu maç. Yani daha ne kadar açık konuşayım. Yani ben o takımın da Arjantin olmasını bekliyorum. Onu da söyleyeyim dostlar. Hani tarafı da söyledim. Şimdi burada benim kuponuma koyduğum tercihi zaten göreceksiniz. Şimdi öncelikle ben size burada maç sonu 2'yi bir öneriyorum. Fakat maç uzatmaya gidebilir, onu da söylüyorum. Bakın yine söylüyorum. Şimdi Hollanda atıp Arjantin karşılık verirse bu maç uzatmaya gider. Onun haricinde alacağım tercih ne olur biliyor musunuz dostlar? Bu maç mesela 3 fazla gol olmasını beklemiyorum bu maçta. En fazla 2, belki bakın belki 3'e çıkar. O yüzden toplam gol 2-3 yine değerlendirebiliriz. 1.79'dan daha fazla limiti yani bu maçın o bana göre. Onun haricinde de ben burada başka tercih almam dostlar. Maç sonu 2 ve toplam gol 2-3'ü sizlere öneriyorum. Siz de isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bu maçı da bu şekilde geçelim. Gelelim Excel karşılaşmalarımıza. Samsun Yeni Malatya, yine bu da benim kendi tercihim dostlar. Onu da vereyim, ondan sonra geçelim. Şimdi Samsun Denizli'yi 5-0 mağlup etti. Ve Samsun'un güzel bir ivme yakaladı. Samsun güzel bir ivme yakaladı. Güzel bir gidişatı oldu. Malatya ise gerçekten son maçta Tuzla'ya karşı beğendim. Yalan söylemeyeyim. Bir tek atamadılar. Yani golü kalenin içine sokamadılar. O topu sokamadılar. Onun <coughs> öncesinde ise Pendik'e 3-0 mağlup oldular. Ve Bolu'ya 1-0 mağlup oldular. Zaten Uşakspor maçı büyük ihtimalle ya hazırlık maçıdır ya kupa maçıdır. Tam emin değilim. Yani burada Malatya'nın Samsun'a karşı fazla bir iddiası olduğunu düşünmüyorum. Fakat oran yok. Ama ben Malatya'nın Samsun'a karşı gol bulmasını bekliyorum ve yüksekte bir ihtimalin olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı gol varın oranı 1.73. Tertemiz oranı var dostlar. Bu arada gol var da bu oranlar falan filan uçuyor. Hani ben buradan verdiğime bakmayın dostlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bir saniye. Şuradan maça tıklayalım. 1.73 nerede? 1.95 nerede? Siz düşünün. Hani bu maç bir de daha MBS2. Bunun yanına bir tane daha maç koyacaksınız da iki oran yakalayacaksınız da öyle oynayacaksınız. Gelin. Hani burada 1.95'ten direkt tek maçta insan değerlendirir yani. Neyse bu maçı da böyle geçelim ve Excel maçlarımıza geçelim. Şimdi Kuzey İrlanda maçı var bir tane. Bu maç hakkında dostlar KG var yeni çıkıyor. Onu söyleyeyim. KG varın oranını daha bakmadım. Sizlerle bakıyorum. KG varın oranı 1.51'miş. Düşük bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. İdeal bir oran yani. Hertha Poli maçı var dostlar. İkinci lig. İngiltere ikinci lig. 2.5 gol üst. Yine burada da 2.5 gol üst 1.60. Yine ideal bir oran çıkarmış. Yine bu maçı da değerlendirebilirsiniz dostlar. Ve Sepsi Voluntari. Burada oran açılmamış. Hemen buradan bakalım biz. Sepsi. Burada evet Sepsi Voluntari. Bakalım. Maç sonu 1 çıkıyordu dostlar. Bakalım burada kaç çıkmış. Buraya göre biz hani başka sitelerden oynayanlar değerlendirebilirler. Şu an internet kas 1.43, hatta bu maçı almayın dostlar. 1.43'ten maç sonu 1 girilmez bu maça. Hiç girmeyin daha iyi. Bu şekilde kapatalım dostlar. Bu tahminler böyle iyidir dostlar. Hemen kuponuma geçeyim dostlarım. Şöyle sizlere açayım kuponu da. Bu arada dün verdiğim Stade Bari maçının 1.5 üst ve 2.5 üst tercihleri gelmişti. 2.5 gol üstün oranı 2.40'tı. Gol vardı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Tek maç olaraktan vermiştim o maçı da söylemiştim sizlere alın diye. Onun haricinde Modena Venezia maçı ilk yarı 0.5 gol üst dedik. Yine ilk yarı gol geldi orada da. Lugo maçı yine skor tahmini yapmıştık dostlar. Daha doğrusu skor demeyeyim de maç sonu 0 tercihimiz olmuştu. 90 artıda geldi gol. Lugo maçında dostlar gruba da attım maç Excel'de Lugo'nun daha önce bir tane maçında maçın 1-1 ve 2-2'lik skoru çıkmıştı. Ben gruba direkt maç sonu 0 alıp geçin demiştim. Onlar da bazıları değerlendirdi. Sağlık olsun, son dakikada gol geldi. Olmadı ama Palermo maçı maç sonu 0 tercih geldi dostlar. Orada Palermo maçında Excel doğru tahmin etti ve maç 0-0 sonuçlandı. Gelelim günün kuponuna. Hırvatistan Brezilya maçına.
Ben Brezilya'nın 1.5 gol üstü tercihini aldım. Yanına da Hollanda Arjantin maçının Arjantin maçının 3.5 altında Arjantin'in çifte şansını aldım dostlar. Oranı da 1.58, 2.30 oranı var dostlar kuponun. Değerlendirebilirsiniz. Canlı tahminlere ulaşmak için de yine Telegram grubumuza gelebilirsiniz açıklamalar kısmından. Golvar'ın da yine linkini aşağıya bırakıyorum. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Girip bir göz atabilirsiniz dostlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.